Peki neyi paylaşmak? O kadar çok şey var ki paylaşılacak: maddi değerler, düşünceler, anılar, duygular. Ve paylaştıkça görürüz ki olumlu olanlar daha çok çoğalır, olumsuz olanların ise acısı hafifler. Hiçbir şeyi paylaşmamak ise cimriliği doğurur. Duygularını ifade etmede, başkalarına destek sağlamada ve en önemlisi kendine yardım etmede cimrilik. Her insan zor dönemler yaşamış olabilir. Kimileri neler yaşadığını anlatmaktan, duygularını paylaşmaktan çekinir. Her zorluğun kendisi üzerinden gelmeye çalışır. Bunun sonucunda yaşadığı güçlükler daha da artar. Fakat paylaştığında karşı tarafın hissettiği sıcaklık ve empatiyle sıkıntısı hafifler, başka bakış açılarına açık olur. Bunun için paylaşılacak kişi ve onun tutumu ve tarzı çok önemlidir. Herkes aynı desteği ve ilgiyi sağlamayabilir. Bunun için uzmanlardan yardım almak daha etkilidir. Eğer siz de yaşadıklarınızı paylaşmak konusunda sıkıntı yaşıyorsanız psikolojik destek alabilirsiniz. Doktor Ekrem Çulfa sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk yedi altmış sıfır üç sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç seksen bir yirmi üç. My Life Danışmanlık.